Promise that you'll catch me.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Lazarus altmış bir, Euro Truck Simulator iki ile karşınızdayım. Fiat Linea modundayız. Ben tabi girdim. Bir denedim. Sizlere de içerisini bir göstereyim. Tamirhanede neler yapılabiliyor. Şimdi tamirhanede gördüğüm kadarıyla istersek bu arabayı iki bin dokuz Linea'ya dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin on dört de yapabiliyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. İsterseniz eski model, isterseniz yeni modelini yapabilirsiniz. Biz yenisini yaptık. Motor üç seçenek var. Hepsi aynıya benziyor. Vites aynı. İçerisinde hiçbir değişiklik olmuyor. Rengi sadece iki tane renk. Bir bu var, bir bu var. Diğerleri değişmiyor. Burada da şöyle tampon mampon yok. Sadece buraları yazı yazabilir. Bir de, e, şeyler. Jantlarımız var. Şöyle jant seçebiliyoruz. Ben punto jantı yaptım. Onun haricinde aynalar değişiyor. Renkli ve piyano dediği plastik herhalde böyle. Başka da bir şey içeride de yok. Sadece bu var. Aynı şeyi yazmışlar. Buraya da bu ne lan, belgeler mi? Kitapçıklar, telefon. Şurada bir tane telefonla şunu koydurtuyor. Başka da bir şey yapılmıyor. Buraya basınca G P S diyorum, ekran gidiyor navigasyonda. Kapattım gitti. Şimdi deneyelim çünkü modu yüklediğim zaman mod dükkanında iki tane araç var. Bir tanesinin tekerleri kocaman duruyor. Yani, e, bir tane sanırım Punto da olabilir. Ya da belki de yanlış olabilir. Sizle beraber bakacağım buna. O yüzden hızlıca bunu bitirip ona geçmek istiyorum. Onu da merak ediyorum ne olduğunu. Oo, vurduk hemen. Hemen vurdum. Allah kahretmesin. Şu ayna içi falan çok şey ya. Oturma düzeni ayarlamak lazım. Şöyle de idare eder gerçi de. İçerisi çok parlıyor. Şöyle. Kullanım olarak hemen hızlanıyor yine bu her modda olduğu gibi. Tırlar hariç. E, gerçi bir kere Amerikan tırları indirmiştim. Tır paketi vardı. Bir sürü tır koymuşlar Amerikan tırları. O, o tırlar mesela hiçbir şekilde durmuyordu.
Ama başka bir tane daha tırım var mesela, Amerikan tırı. O gayet güzel yani. Diğer tırlar gibi kullanabiliyorsunuz. Yani bu da şimdi, e, zaten ben genelde bu modları tanıtmamın sebebi yani, e, ailesinde, babasında, kendisinde, e, bu arabalardan olan arkadaşlar var. Onlar böyle sürmek istiyor. Direksiyonu falan olan arkadaşlar var mesela. Onlar daha çok kullanıyor böyle arabaları. Tabii bizim direksiyonumuz yok. Ben böyle, benim arabam da yok zaten. Ha böyle takılıyorum işte. Arabam olmadığı için böyle araba sürüyoruz. <laughs> Yani Linea böyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sürüşü kötü değil. İçerisinde çok fazla şey yaptırtmıyor. Aman Allah'ım lan, Mustang gördün mü? Mustang'i fırlatır vallahi. Linea diyorlar ki bak Linea diyorlar çöp diyorlar, teneke diyorlar. Bakın arkadaşlar. Çok parlıyor. Şu parlamayı lan var ya, Allah kahretmesin. Yol keseceğim ha. Çek el frenini geri indir. Aha. Çok ya ben mi döndürüyorum ya? Anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum ya. Kornası böyle bir korna. Yani dediğim gibi yani buna şimdi gidip de normal direksiyonda falan kullanırsanız belki normal olabilir. Gerçekten söylüyorum yani. Ben belki tuşlarla falan çok basıyorumdur. Döndürüyorum falan. Mesela şimdi baksana, ben şimdi şey yapıyorum. Basıyorum tuşlara böyle. Direksiyonu görüyorsunuz. Belki diğeri böyle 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 gider yani. Daha hafif de sürmek gerekiyor olabilir. Şimdi şu saati bir ayarlayalım. Ulan var ya bak şuraya çarptık yine, gördün mü? Neyse şuraya bir yere durayım da. Zaten kendiliğinden durdu. Şimdi şöyle saat ayarlayalım. Akşama düşüp parlaması benim hoşuma gitmedi arkadaşlar. Yani şöyle bir gece yapalım şunu. Sıfır. Yap bakalım. Gece bile parlıyormuş araba yani. Ulan arabayı yine mi bıraktım burada lan? Abi ben her zaman şey yapmak zorunda mıyım ya? Şöyle geri geri buradan çıkar mı? Tamam çıktı. Şu şeyi kapatalım. Bunun ışıkları yanmıyor mu? Ben yakmamışım. Şu O'ya basınca of, içerisine bak. <laughs> İçerisine ışık takmıştım. Pembe oldu.
İçerisine tabi ışık takılabiliyor yani. Yukarıdan ben takmadım ya sanırım. Takmamış olabilirim yani. Ha. Çünkü baktığımda işte takılabilen o pilot, milot bilmem ne polis falan şeyleri vardı. Ben yapmak istemedim yani. Ya yine bu saati ileri aldığım zaman hep aynısını yapıyorsun ya. Neyi uyukluyormuşuz kardeşim, al. Hiç kaza mı yaptık sanki ya? Ha, ben size akşam vakti gösterecektim değil mi arabayı? Araba böyle bir şey işte. Şimdi bu arabaya on üzerinden yedi vereceğim. Araba güzel falan filan. Ama işte bakalım şuradan. Çekici galerisine girelim abi. Şöyle göstereyim size, mod bayisine erişin dedikten sonra şöyle Fiat Punto Standart diye bir şey çıkıyor. Kocaman tekerleri var. Onu merak ettim, bir bakacağım yani. Çünkü normal, e, şeyde böyle değil. Bir de şöyle göstereyim size. Mesela hangisindeydi? Şurada mesela gördüğünüz gibi Fiat Punto Standart dediği Linea var. Şöyle hemen yöneticisinden girelim. Şunu sürelim. Yani Punto değil büyük ihtimalle. <laughs> Linea'ya benziyor ama bir umut, belki de ona şey yaptığımız zaman, tamirhaneye gittiğimiz zaman o da belki Punto'ya dönüşüyordur. Belki de eski Linea olarak gelebilir karşımıza, bilemiyorum. Koca tekerli bir şey çıktı <laughs> karşımıza gördüğünüz üzere. Bu ne ya böyle? Allah kahretmesin. Bu ne ya böyle? Vallahi şaşırdım adam. Koca tekerli arabamız. Modda bir hata mı var? Arkadaşlar bilerek mi yapmış bilmiyorum. Şu tamirhaneye bir girelim bakalım. Değişen bir şey olacak mı? Hiç değişen bir şey yok. Sadece şey yapabiliyorsun. Hadi bak bir de bunu yapalım. Bunun motoru falan da değişik gördüğünüz üzere. Diğeri farklıydı. Hadi bunu da böyle yaptım. Bunun rengi rengi oynamıyor.
Falan filan. İçine de ne yaptık? Ayna süsü. Türk bayrağımızı yaptık. Ha, şeye bakalım. Şu dışarıdan neydi? Uyarı ışığı. Kabin ledi. Tamam, ha bunu yapmıştım aynen. Kabin ledini yaptım, o yüzden öyle oldu. Başka da bir şey yapmak istemiyorum. Hemen sipariş onlarına çıkacağım çünkü hiçbir şeye benzemedi. Koca tekerli bir arabamız var sadece, bu kadar. Bu ne ya? Motor sesi yok arabanın. Kornası da yok. Bu tamamen mod hatasıyla alakalı bir şey olabilir, biliyor musunuz? Yani arabanın sesi çıkmıyor. Allah Allah. Motordan dolayı mıydı acaba? Neydi bilmiyorum. Tekerle de bir garip zaten. Adam da yorgun. Arkadaş ne biçim iş bu ya? Saçma sapan bir şeymiş bu. Gelsen sen burada dinlen. Valla böyle saçma sapan bir şey oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Koca tekerli bir araba çıktı karşımıza. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Modu indirmek isterseniz, e, aşağı linkini bırakacağım. Yeni modlarla karşınıza tekrar çıkacağım. E, yorum atmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.